I, i'yi aşağıya doğru uzatalım. Buradan da E'den de sağa ve sola paralel olacak şekilde çizelim. Buraya baktığımızda A F, F I ve I E birbirine eşit olduğu için buradaki parçalar da eşit olacak. Bunlara A diyelim. Buradan T dersek T ile K arası da şu parça B ise K N de B olacaktır. Eşit olduğundan dolayı. Şimdi sol tarafta e, G H'ın E T'ye oranı bir bölü üç olduğu için E T uzunluğu üç x olur. İçler dışlar çarpımı ile Y de zaten altı x verilmiş. Aynı mantıkla üç x'in altı x oranı bir bölü iki eşittir dersek üç a'nın üç a artı B'ye oranı. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan B'yi de yine üç a olarak buluruz. Demek ki burası üç a, üç a uzunlukta olacak. Paralellik olduğu için buradaki kelebeğe bakacak olursak bu bire üç oranı şu parçayla bu parça arasında E'den L'ye kadar olan uzaklıkla E'den I'ya kadar olan uzaklık yine aynı şekilde I I ve J L arasında da bulunacaktır. Buna göre orantımız, oranımız bir bölü üç olur.